Fabrika bizimdir, bizim kalacak.
Bilecik'te jant fabrikasında çalışan 255 işçi işsizlikle karşı karşıya. 47 yıldır faaliyet gösteren fabrikanın Alman ortağı iflas etti. Kar yapan fabrika hurda bedeline satıldı.
Bu fabrika bizim, makineler bizim. Burada kaliteli üretim yapan yine biz işçileriz. Fabrikamızın kapanmasını değil, çalışmasına devam etmesini istiyoruz.
Yıllardır çalışıyor, emek veriyorlar. Ekmek teknelerinin kapısına kilit vurulmasına karşı bir oldular. Üretim çarkının durmaması için yetkililere seslendiler. Biz üretmek istiyoruz dediler.
Gerek verimliliği ve kalitesi anlamında bugüne kadar hem yurt içi üretimlerinde hem de ihracat üretimlerinde ürünü her zaman kabul gören ve müşteriler nezdinde defalarca ödüller almış ve yüksek kalite standartlarını bugüne kadar devam ettirmiştir.
47 yıllık fabrikada üretimin devamına olanak sağlayacak yatırımcılar devre dışı bırakıldı. Fabrika önünde açıklama yapan Birleşik Metal İş Sendikası Genel Başkanı Özkan Atar, 400'e yakın üretim makinesinin 1 milyon avroya hurda işiyle ilgilenen firmaya satıldığını belirtti.
Bu fabrika emekçinindir. Bu fabrika Bilecik'indir. Bu fabrika bu ülkenin tesisidir. Bu ülkenin canıdır. Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi her fabrika bir kaledir. Akurayt da Bilecik'in kalesidir. Kalemizi kimseye vermeyeceğiz sevgili arkadaşlarım.
İşçiler fabrikanın üretimde devam etme sözü veren firmalara satılmasını talep ediyor.
Emek ve ekmek kutsaldır. Babamın ve işçi amcalarımın alın teri yok sayılamaz. Onlar bizim geleceğimiz için ve biz çocuklar onların vatanımızın geleceği için buradayız. Geleceğimiz söz konusu ise sesimizi kimse susturamaz. Biz çocuklara ve geleceğimize sahip çıkın.
İşçilerin mücadelesine Vatan Partisi Bilecik İl Örgütü de destek verdi. Üretimin önemine dikkat çekildi.
Şu anda Türkiye'de bu jant fabrikasının teknolojik olarak çok üstün teknolojilere sahip olduğu, sıfır hatayla çalıştığı böyle bir durum var. Şu anda da yanlarındayız. İşçinin, üretimin her daima arkasındayız ve yanında yer alacağız. Sonuna kadar işçi arkadaşlarımızla beraberiz.
Fabrika bizimdir, bizim kalacak.